Evet, merhabalar 6. sınıflar. Ondalık gösterim konulu dersimize hepiniz hoş geldiniz deyip hemen sorularla başlıyoruz. Evet, Ahmet, Yasin, Serpil, Sibel boyları ile ilgili bilgi var. Luna Park'taki çarpışan otolara binmek gerekli şart. Binmek için gerekli şart. Binecek kişinin boy uzunluğunu 0,8 ile çarpılarak çıkan sonucu 85 santimden fazla olmasıdır. Yukarıda boy uzunlukları verilen kişilerden bu otolara binmek için gerekli uzunluk şartını sağlayanların tamamı hangisinde verilmiştir? Yani olay şu. 0,8'de çarptığımız 85'i geçeceksin. Bak bakalım kimler geçebilir. Ahmet'e bakalım. 120 ile 0,8'i çarpalım. Ne yapıyorduk? Virgül yok gibi çarpıyorduk değil mi? 0,8 demek 8 demek. Çarparsanız 960 normalde. En sağda virgül. Virgülden sonra bir rakam var. Bir kaydık 96 santim. Ahmet tamamdır. 85'i geçti. Ahmet'i vermeyen şıklar gitsin. Zaten bir tek A gitti. Şimdi şöyle bir şey var. Ahmet 120 santimetre 0,8'e çarpılınca geçiyorsa Yasin haydi haydi geçer. Daha fazla çünkü. Çarpmamıza da gerek de yok. Ahmet Yasin alalım. Bazen zamandan kazanmak iyidir gençler. Serpil'e bakalım be. 110. 105'ten büyük olduğuna göre bir Serpil'i deneyelim. 10 olacak. 110 ile 0,8'i çarpmak demek 110 ile 8'i çarparmış gibi çarpıp 880 en sağda virgül. Virgülden sonra kişi bir rakam için bir defa kayıyorsun. 88. Serpil de geçti. Yani hadi Sibel'e de bakalım. 105 ile 0,8'i çarpalım. Yani 105 ile 8'i çarpar gibi çarpıyoruz. Sonra virgül kaydıracağız. 84 bir virgül kaydık. Kendisi 85'in altında kaldığı için Sibel'i almıyoruz. O zaman doğru cevap C olarak karşımızda. Cevap C. Afra bir alışveriş merkezindeki mağazadan bir tane tişört ve pantolon beğeniyor. Güzel. Uzun bir soruya benziyor. Buna göre tişört ve pantolon etiketleri üzerinde yazması gereken fiyatlar hangisi olabilir demiş. Bu ürünlerin fiyatlarını gösteren etiketlerin üzerinde hiçbir sayı olmadığını fark eden Afra, ürünlerin fiyatlarını öğrenmek için kasada duran görevliye ürünleri götürerek bu ürünlerin fiyatlarını öğrenmek istiyor. Daha evvel de söylemiştim. Sayı görene kadar yazılan şeyleri çok da kale almayınız. Burada hikaye anlatıyor. Kasada duran görevli bu ürünlerin etiketlerindeki barkodu barkod okuyucuya okuttuğunda kasanın ekranında o ürün fiyatı görünmektedir. Bunları herkes bilir herhalde. Fakat barkod okuyucu o an okutulan ürün veya ürünlerin toplam fiyatının onda birler basamağına göre yuvarlanmış halini kasanın ekranına yansıtmaktadır. Güzel. Onda birlere yuvarlayacağız. Bakın sayı başladı demiştim size. Sayı nerede başladıysa bizi orası ilgilendiriyor.
Şimdi bakıyoruz. Afra önce sadece tişörtün barkodunu okuttuğunda kasanın ekranında 24 TL. Tişört ve pantolonu beraber okuduğunda 125 TL görmektedir. Buna göre tişört ve pantolonun etiketleri üzerinde yazması gereken fiyatlar hangisi olabilir demiş. Yani onda birler basamağına yuvarlandığında 24 sayısını göreceğiz. Ha, burada virgülden sonra 9 rakamı da var. Evet, güzel bir soru oluşmuş. Bakın şimdi şu gördünüz. 24 tam %15. Bu 5'ten dolayı 24 tam onda 2'ye yuvarlanır. Gençler. Dolayısıyla bu gitti. Çünkü hemen sağındakine bakıyorduk. 5 bir üstte. Aynısı burada da var bakın. Onda birlere bakın. 6 yazıyor. Yanında 5 var. Bir üstü 24 tam onda 7'ye yuvarlanır. Onda birler yani 24 kalmıyor geriye farkındaysanız. Ha, virgülden sonra şu onda birler basamağında 9 varsa şurası da değişir. Bunu derslerde bahsetmedik bunu ama şöyle söyleyeyim. 9'dan bir sonraki rakam 10'dur. Buraya 10 yazamayacağımıza göre 10'un sıfırı şöyle de 24 oluyor. Şu ikisinin olma ihtimali var. Neydi? Onda birlerde biz hemen sağdakine bakıyorduk. Şurada 9 var. Burayı sıfırlar. Burayı da 3'ü de 24 yapar. İkisi de olabilir şu anda. Buraya bakıyoruz. Bakın aynı mantık burada da var. Onda birler basamağında 9 yazıyor. 9'dan hemen sağında yine 9 var. O zaman bir üstü yuvarlayacak. 9'dan bir sonraki rakam 10'dur. 10'un sıfırı şu tam kısımdaki birler basamağında 101 yapar. Bu değil. 125 gözükmesi gerekiyor. Ha, ikisinin toplam 125 gözükmesi gerekiyor diyor. Pardon. 101 oldu. Evet. 101 oldu. O da 24 oldu. Toplamda 125 oldu. Budur Bursa. Mesela şu olmuyor. Bakın onda birler basamağında 6 var. Hemen sağında 5 var. Bu 6'yı 7 yapacak. Şu kısmı bir daha göstereyim. Mesela 100,99. Bakın bu 9 onda birler basamağı. Sağındakine bağlı demiştik. 9 yazıyor. Bu 9'u bir üstte yuvarlayacak. Bir üst sonrası kim? 10. Burası 0 oldu. Dolayısıyla o 10 elde var 1 buraya veriyoruz. Bu da güzel bir örnek oldu. 9'a yuvarlamayı anlamışızdır umarım. İkisinin toplamı 125 lira. Şimdi kuleli bir soru var. Hanoi Kulesi oyunu tahta blokların belli bir kural çerçevesinde yerini değiştirmek üzerine kuruludur. Şekilde üst üste düzenleyen halkaların her biri 17 tam %23 mm kalınlığındadır. Çubukların takılı olduğu tahtaların yüksekliği ise 37 tam onda 5. Bunu yazmış. Şunu da göstermiş gençler. Yani şuraların her biri diyor 17 tam %23 diyor. Bu da 17 tam %23 diyor.
Buna göre bir masanın üzerinde duran 4 halka takıldığında, o zaman şurada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 4 halka demiş zaten. 4 halka artı 37,5. Şimdi bir halka kaç? 17 tam %23. 4 tanesi için ne yapacağız gençler? 4 ile çarpmayacakmış. Haydi çarpalım. Virgül yok gibi çarpalım. 3 kere 4 12. Elde var 1. 2 kere 4 8, bir de elde 9. 7 kere 4 28. Elde var 2. 1 kere 4 4. 2 de elde 68. Şu iki kişi için iki kez kayıyoruz. 68 tam %92 milimetre halkalardan 37 tam onda 5'te aşağıdan toplarsanız evet 106 tam %42 olacak cevap Ceyhan. Şimdi bu sorularda biz ne yapıyorduk gençler sizlerle? Bölme işleminde yukarıdaki bölünendir, aşağıdaki bölendir. Virgülden kurtarıyorduk. Hatta sizinle derslerde anlatmaya çalışmıştık. Dedik ki bunlar iki türlü yapılır. Birinde kesre çevirirsiniz, birinde de virgül kurtarma. Şimdi burada virgülden sonra sağ tarafta bölende daha çok sayı var. Dolayısıyla yüzle çarpacağız. O zaman buraya da yüzle çarpacağız. 88'de 100'ü çarparsanız 8800. 0 tam %44 ile 44 100'ü çarparsanız 44. İki kez sağa kayacak. 1, 2. Ben hemen bölüm sonucunu yazayım. 8844'e bölmek aynı şey. Şunun sonucu 200. Geldik buna. Maviyle yapalım onu. Virgülden sonraki rakam adedi eşit bakın 44. 2 rakam, 2 rakam. Dolayısıyla böyle oldu mu virgülsüz düşünebilirsiniz. Yani 44'ü 22'ye bölebilirsiniz. Kimdir o? 2'dir o. Aynısı burada da var. Yalnız aynısı değil. Burada virgülden sonra 2 rakam var. 8, 8. Burada ise 1 rakam var. 2, 1 bölünen galip soldaki. 2 kişi olduğu için yüzde çarpacağız. Burayı yüzde çarptıysan buraya da yüzde çarpacaksın. Yüzde çarpınca 1, 2 buraya geldi. 88. Bunu yüzde çarpalım. Bir kere 10'la çarptık 44. Bir daha çarptık 440. Küçük bir sayıyı yani 88'i 440'a böleceğiz. 88 440'tan küçüktür. O yüzden küçük sayı büyük sayıya bölünürken bölüm 0 ile başlamak zorundadır. Böleni büyüttük, bölüneni pardon. Virgül attık. 880'e 440 tabii ki vardır. İki kez vardır. 0 tam onda 2 cevap. Şimdi bunları böyle topluyoruz. Bunlar bir kere zaten tam sayı. 200 artı 2, 202. Bir de 0 tam onda 2'si var bunun şöyle toplarsanız. 202 tam onda 2 bitti. Cevap Denizli. Evet, Yeşilhisar Belediyesi etkinliği ile ilgili bir şey var. Soruya bakalım. Tiyatroya giden kişi sayısını soruyor. Ramazan ayı etkinlikleri kapsamında akşamları Hacivat'la Karagöz tiyatro gösterisi düzenlenmektedir. Giriş ücreti verilmiş. Giriş ücreti para hesaplamaya girer gençler. Bir kişiyi bilirseniz kaç kişi girdiyse bulabilirsiniz. Burada ise geliri kastı. Ha. Şimdi gelir nasıl elde edilir? Bir taneyle giren bir bilet fiyatıyla Giren alan, bu bileti alan kişi sayısını çarparsanız gelir çıkar. Demek ki yetişkinleri 1,5'la çarpınca kaç kişi aldı bilmiyoruz. 450 lira oluyormuş demek ki. O zaman 450'yi 1,5'a bölelim de görelim kaç kişi almış. Virgülden sonra bir kişi var. Kurtarmak için 10'la çarpacağız. O zaman bunu da 10'la çarpacağız. 450 10'la çarparsanız 4500 olur. Bunu 10'la çarparsanız bir kayar 15 olur. 3 kez var. Ben hemen bölüm sonucunu yazayım. 300 kişi yetişkinlerden almış. 1 lira 25 kuruşmuş bir tane çocuk fiyatı. 375 lira gelir elde edilmiş. Acaba kaç tane 1 lira 25 kuruş 375 lira ederi bulmak için 1 lira 25 kuruşa böleceğiz. Burada virgülden sonra kimse yok. Burada 2 kişi var. Kurtarmak için 1, 2, 2 defa yani 2 kez 10'la çarpmak demek 100'le çarpmak demektir. 100'le çarpınca bu oluyor sana 37.500. Bu da oluyor 1, 2, 125. 375'te 125 yine 3 kez var. Yine yazayım. 300. 300, 300 daha 600 kişi tiyatroya gitmiş. Güzel. Kum pistin uzunluğu 8,2 metre olduğuna göre Faruk'un atladığı sıçrama noktasına olan uzaklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bir uzun atlama pistinde koşmaya başlayan Ömer, Faruk ve Cemal isimli 3 sporcunun sıçradıktan sonra kum pistte düştüğü yerler aşağıdaki noktalarla gösterilmiştir. Düştüğü nokta sıçrama tahtasına en yakın olan Ömer, en uzak olan Celal'dir. Celal daha uzak yere atlamış demek ki. Yani şu o zaman Celal. Şu da Ömer o zaman. Kim kaldı geri? Faruk. Değil mi? Şimdi bakıyoruz Ömer'in düştüğü noktanın pist sonundan uzaklığı 2 tam %9. Zaten sıçrama noktasına yakınsa pist sonuna uzaktır kendisi. Fazla atlayamamış. Şu 2 tam %9. Celal'in ise neymiş? 1 tam onda 7'ymiş. O zaman Faruk'un atladığı 1 tam onda 7'den daha uzundur. 2 tam %9'dan daha kısadır Faruk'un atladığı. Çünkü Faruk tam şuraya atlamış oluyor verilen bilgilere göre. Ne diyor? Kum pistin uzunluğu 8 tam onda 2 metre olduğuna göre Faruk'un atladığı noktanın sıçrama noktasına olan uzaklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir kere ilk önce pist sonuna olan uzaklığına bakacağız. Eğer 8 tam onda 2'den 1 tam onda 7'yi bir çıkaralım. 6 tam onda 5. O zaman bizim neydi? Kimdi o? Celal. Celal şuraya. Celal'in sıçrama noktasından uzaklığı 6 tam onda 5. 8 tam onda 2'den 2,9'u çıkaralım. 6 tam %11.
Şimdi bize pist sonuna olan uzaklığını sormuyormuş Faruk'un. Sıçrama tahtasına olan uzaklığı soruyormuş. O yüzden biz 8 tam onda 2'den çıkartarak sıçrama tahtası olan uzaklığa baktık. Ömer dediği kişi sıçrama tahtasına en yakın kişi 6 tam %11. Diğer söylediği Celal dediği kişi ise sıçrama tahtasına en uzak olan kişi 6 tam onda 5. Çünkü en çok o atlamış pist sonuna. Bu aralıkta olmak zorundaymış bizim Farukçuk. Farukcuğum bu aralıkta olacak. Şıklara bakıyoruz. 6 tam %11'den büyük. 6 tam onda 5'ten küçük. Ceyhan var. Bitti. Sol taraftaki huninin içerisinde yazılan ondalık kesirlerin en büyüğü birler basamağına. En büyüğü 98 tam %45. Birler basamağından kastettiği tam kısımdır gençler. Yani 8. Bu direkt hemen sağındakine bağlı. Kaç yazıyor? 4 yazıyor. 4 5'ten küçük olduğuna göre 98. Buradakilerin diğerini diyor sağ tarafında diyor en küçüğünü kime yuvarlayacakmışız? Onda birlere. En küçüğü 43 tam %8 gözüküyor. Çünkü bakın virgülü 43 tam %20, 43 tam %13, 43 tam %8 en küçüğü. Onda birler basamağında 0 yazıyor. Hemen sağına bakıyoruz. 5'ten büyük. 0 1 yapacak. 98'de 43 tam onda 1'i toplarsak 141 tam onda 1 olur. Evet, yukarıda bazı kırtasiye ürünlerinin adet fiyatları verilmiştir. Bu verilenlere göre 4 defter, 3 kalem, 1 çanta, 6 kitap. 200 lira verir, para üstünü sormuş. Bir defter 12 lira 25 kuruş, %25 ise 4 defter için 4 ile çarpacağız. Virgül yok gibi çarpalım. 5, 20, 2, 4, 8, 2, 10, 9, 2 kayalım, 49. 38 lira 75 kuruş için 3 ne bu? Çanta, pardon. Bir çanta alacakmış. 38 75 kalsın. 3 kalem alacakmış. Kalemlerin biri 2,5. 2 tam onda 5. 3 ile çarparsanız virgül yok gibi çarpıp 1 kayalım. Bu da kalemmiş. Şöyle daire içine alalım. 6 tane de kitap almak istiyor. Bir kitap 17 lira 50 kuruş gözüküyor. Yani 17 tam %5. Daha doğrusu 17 lira 5 kuruş. 6 ile çarparsanız virgül yok gibi çarpalım. Sonra iki basamak kayalım. Evet. Bunların hepsini toplayacağız. Bakalım ne kadar ediyor. Evet, hepsini yazdım.
Şimdi 197 lira 55 kuruş. 197,55. 200'e ne kadar var? Bayağı bir az kalmış. Neredeyse parası yetmiyormuş kendisinin. Çıkartırız virgüller 0 0. Dediğim gibi 200'ün üzerinde sayabilirsiniz. Direkt kasiyer hesabı. 2 tam %45. Yukarıdaki şekil 1'de iç içe geçirilmiş üstü açık 5 adet küp verilmiştir. Her bir küpün ayet uzunluğu içinde bulunduğu küpün ayet uzunluğundan 0,2 santim daha kısadır. En büyük küpünki 1,4'tür. O zaman bu 1,4 ise 14 gibi düşünün. 0,2 çıkartırsanız 1,2. 0,2 çıkartırsanız 1. 0,2 çıkartırsanız 0,8. 0,2 çıkartırsanız 0,6 kalacaktır. Yani 14, 12, 10, 8, 6 gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde dizildiğinde yerden yükseklik bunların hepsinin toplamı olur. Haydi toplayalım. 0 tam onda 6, 0 tam onda 8, 1, 1 tam onda 2, 1 tam onda 4. Yazmadığım yok herhalde. 6, 14, 16, 20. Verdik buraya 3, 4, 5. Cevap 5 santim. Bu kadar. Son sorumuzdayız gençler. Çiğdem şarkı listesini bilgisayarında oluşturmuş ve şarkı geçişlerini otomatiğe ayarlamıştır. Çiğdem listedeki ilk şarkıyı açıp yemek yapmaya başlamıştır ve tüm listeyi iki kez tam dinlediğinde yemek yapımı bitmiştir. O zaman ne yapacağız? Önce bir toplayacağız. Madem arada S yok, S vermiyor demek ki. Hepsini bir toplayalım. Sonra onu 2 ile çarpacağız. Çünkü iki kez dinlemiş. Hatta şöyle artı diyelim. Şuradan yapalım. 1, 3, 7, 11, 17. Verdik buraya 2. Burada elde yok. 2, 5, 7, 8, 11. 11 tam %27. Bundan bir daha var. İsterseniz 2 ile çarpın, isterseniz bir daha yazın. Şöyle toplayın. İkisi de olur. 1127 ile 1127'yi toplar gibi davranabilirsiniz. 22 tam %54 bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.